Arkadaşlar merhaba. Bugün on sekiz Haziran Cumartesi. Hepinize keyifli bir hafta sonu ve bol şanslar diliyorum. Ankara'da biri kum ve dokuzu da çim pistte olmak üzere toplam on koşu var. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla saat on üç otuzda başlayacak. üç yaşlı Arap taylarının şartlı bir koşusu bin iki yüz metrede koşulacak. Ve sonraki ayaklarda da iki tane daha var. Toplam üç tane üç yaşlı dişi Arap taylarının şartlı bir koşusu var bugün. Burada önereceğim tay ilki sekiz numaralı Showtime olacak. Sonra on numaralı Taşpınar, Mehmet Akyavuz'la bir Kaysbert'in yavrusu. Sonra bir numaralı Bengü Sena ve son olarak son çalışmasını Velat Demir'le yapan iki numaralı Çelemli. Benim şanslı gördüğüm taylardır. Sıralamam sekiz, on, bir ve iki olacak ilk koşuda. Burada muhtemelen de altı numarayla dokuz numarada koşmayacaklarını düşünüyorum. Tabii kesin olarak yarışa yakın vakitte kesinleşecek. Onu da söyleyelim. İkinci ayağa geldiğimizde iki yaşlı İngiliz taylarının bin üç yüz metre çim pistte koşacakları şartlı iki koşu, altı tay yarışa kayıtlı. Önceliği Mehmet Salih Çelik İdaresi'ndeki iki numaralı Birihanlı olacak. E, alternatif tek de yazılabilir. Kırdemir Kır'ın e, temsilcisi ki iki e, tayı kazandı. Biri de Birihanlı. Bugün içinde aynayı görmeye çok yakın. E, yanına önereceğim e, rakibin ilki bir numaralı Be Brave olacak. E, o da S S Runner'ın e, kazanan ilk tayı, Kır temsilcisi ki e, Urfa'da e, kum pistte üç koşu koştu. Son koşusunda e, dördüncülükte kalırken e, biraz kötü koştu. E, sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. E, ölçü almamak lazım. Bugün çim pistte sürpriz yapabilir. Son olarak da üç numaralı Sabırhan'ı da yazmak lazım. E, o da bir Armando temsilcisi. İlk koşan tayı da üç numaralı Sabırhan. E, o da yarışa ortak olacaktır. Sıralamam iki, bir ve üç. Ankara'da üçüncü koşu dört ve yukarı yaşlı e, dişi İngiliz atlarının bin altı yüz metre çim pistte koşacakları şartlı dört koşu. beş kısrak yarışa kayıtlı ki beş numaraya e, Morland'e baktığımızda üç yüz yetmiş yedi gündür e, koşmuyor. Ama koştuğu koşulara da baktığımızda hep grup yarışlarda koştu. Ki son hazırlığında da e, gayet e, iyi bir derecelerle hazırlanıyor.
E, handikap olarak baktığımızda tabii beş ve bir numara rakiplerinden epeyce farklı. doksan handikaplarda e, rakipleri altmış, elli bir, altmış dokuz. E, rakipleri de gerçi çok formda ama yine de önceliğim beş numaralı Morland ve bir numaralı Abjar Kız burası için yeterli olacağını düşünüyorum. E, dediğim gibi özellikle Sesil Hanım e, her yarışı birbirinden daha iyi. Bilmiyorum bir sürpriz yapabilir mi? Şablonumda e, beş ve bir yazdım şimdilik. Dördüncü koşu şartlı beş koşu, dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin altı yüz metre çim pistte koşacak. E, burada tabii bank olarak önereceğim bir numaralı Alderamin olacak. Mehmet Akyavuz idaresinde e, çok daha sert gruplarda e, koşmuş bir safkan. Bu rakiplerini geçecektir. Banko diyorum bir numaralı Alderamin için. Ankara'da ikinci altılı ganyan beşinci koşuyla saat on beş otuzda başlayacak. Birinci altılı ganyanın ilk ayağında olduğu gibi üç yaşlı Arap taylarının şartlı bir koşusuyla başlayacak ikinci altılı ganyanda. on tay yarışa kayıtlı bin iki yüz metre çim pistte hayatlarının ilk koşusunu koşacaklar. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Birinci koşuda olduğu gibi ve sonraki bir şartlı, şartlı bir koşu daha var. Orada da koşan taylar için ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Buradaki e, önceliğim İdman pistinde e, çok rahat gözüken bir numaralı Bel Cavallo olacak. Sonra e, yine idmanda iyi işlerle e, hazırlanan yedi numaralı Kuzey Senna, Haber Batur temsilcisi. E, üç numaralı Epiros ve son olarak da sekiz numaralı Nakan'ı yazmadan da olmaz. E, çok iyi bir orijine sahip. Bir tanem e, ve Kadhan gibi e, çok başarılı e, atların anneden kardeşi. E, ama bir Advan e, ekürüsünün tayı daha çok kum pistte e, çok daha farklı koşuyorlar. Çim'de biraz eksik koştuklarını düşünüyorum. on üçün dördüncü tercihimi aldım. E, buradaki sıralamam bir, yedi, üç ve sekiz arkadaşlar. Altıncı koşuya geldiğimizde dört yaşlı Arap atları, dört ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin iki yüz metrede koşacaklar. Buradaki önceliğim dört numaralı Hikmet Fırtınası olacak. Ercan Çankaya idaresindeki son yarışını e, rakibi Büyük Kale'ye geçilmiş olsa da e, yeni sahiplerinde ikinci kez e, koşacak. Bugün daha iyi koşmasını, e, rövanşı almasını bekliyorum ki Büyük Kale'de çok iyi bir koşu çıkarmıştı son kazandığı yarışta. Yine dokuz numarada aynı koşuda beşincilik yapmıştı. Bugün için e, önceliğim dört numaralı Hikmet Fırtınası olacak. Sonra üç numaralı Büyük Kale, bir numaralı Darius, dokuz numaralı Sardur da e, aynı dört numara gibi yeni sahiplerinde o da ikinci kez e, koşacak. Bugün daha iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ve son olarak da iki numaralı e, yarışsa e, yarışın şanslı safkanlarıdır. Sıralamam dört, üç, bir, dokuz ve iki. yedinci koşu dört yaşlı Arap atlarının iki bin yüz metre me-, e, mesafede kum pistte koşacakları şartlı üç koşu. Burada tek olarak önereceğim safkan üç numaralı Balkoan olacak. Aprantisi Furkan Çetin'le şu ana kadar çok iyi bir performans sergiledi. Son iki yarışı da iki bin metre ve iki bin iki yüz metrelerde ikincilik ve üçüncülük yaptı. Bugün için rakiplerini geçmesini bekliyorum. Tek diyorum üç numaralı Balkoan için. Burada bahisinize, e, yazmanızı önereceğim sekiz numaralı Külünçe Güzeli. Üçlü bahisinizin, e, üçüncü sırasına fazla at yazdığınız yere yazmanızı öneririm. Muhtemelen burada sonuncu at çıkacaktır. E, üçüncülüğe yazın derim. Sekizinci koşu Sahil Güvenlik Komutanlığı adına düzenlenmiş bir kupalı bir koşu. Ankara adına dün de İstanbul'da İstanbul adına koşulmuştu. Kısa vade sekiz, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin iki yüz metrede e, kupa için koşacaklar. Halis Karataş idaresindeki bir numaralı Uğur Bey e, kupayı almaya çok yakın. Son yarışında harika bir birincilik elde etti. E, yanına rakip yazmak isterseniz burada e, startta kalan bir iki safkan var. Öncelikle dört numaralı e, Scott Leo e, sürekli startta kalıyor. Gerçek performansını sahaya yansıtamıyor. İyi bir çıkış yapması halinde Uğur Bey'in sert rakibi olur. Keza aynı şekilde altı numaralı Skyland, Skyline da iyi bir safkan ama o da startta kalıyor sık sık. E, yine sürpriz yapmasını beklediğim safkanlardan bir diğeri. Önceliğim bir numaralı Uğur Bey, sonra dört ve altı önereceğim safkanlardır arkadaşlar. dokuzuncu koşu üç yaşlı İngiliz taylarının iki bin iki yüz metrede koşacakları handikap on beş koşu. İki safkan arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İlki Akın e, Sözen idaresindeki dört numaralı Vive Perlio. O da startta kalan bir safkan, iyi bir çıkış yapması halinde e, bugün için yarışı kazanmaya yakın olarak görüyorum. E, startta kalacak olursa, kötü koşarsa tabii ki iki numaralı Daylight Ride e, şahane bir form tutturdu ki bir önceki yarışını bin dokuz yüz metrede kazanmıştı. E, kesinlikle affetmez. E, burada ikisini de değerlendirmek lazım. dört ve iki arkadaşlar. dokuzuncu koşuda dört ve iki.
Ankara'da altılı ganyanın son ayağı saat on sekizde başlayacak. Şartlı birinde en son ayağı üç yaşlı Arap tayları ilk kez koşacaklar. bin iki yüz metre çim pistte on bir tay yarışa kayıtlı. Ee, burada sürpriz e, olabilir diye düşünüyorum. beş tane tay yazdım şablonuma. İlki Halis Karataş idaresindeki on numaralı Tekin Sultan. E, sonra Emrah Sincan idaresindeki üç numaralı e, S Esma. iki numaralı yine Elif Nurgül Ferit Yardımcı'yla. dokuz numaralı e, Simel Gör e, ve son olarak da dört numaralı Irmak Güzel'i e, birlikte değerlendirmenizi önerim, öneririm. Sıralamam on, üç, iki, dokuz ve dört arkadaşlar. Ankara ile ilgili değerlendirmelerimi paylaştım. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.